Hepinize merhabalar dostlarım, yeni bir PUBG Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda dostlar videoyu çok uzatmayacağım. Başlarda yazmış olduğum üzere yeni M16 deseni geldi ve bu M16 desenini hesabında 300 UC bulunan herkes ücretsiz bir şekilde, yani 300 UC verip 300 UC'yi geri alıp bir de M16 deseni almış olacak üstüne. Yani hesabında 300 UC bulunan herkes ücretsiz bedava bir şekilde bu M16 desenini alabilecek. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi eminim ki gözünüze takılmıştır zaten. Growing Pack etkinliği geldi ve bu Growing Pack'te yeni M16 deseni gelmiş. Hemen biz de vakit kaybetmeden şu M16 desenine bir tıklayıp inceleyelim nasıl bir M16 deseni. Görmüş olduğunuz gibi dostlar şöyle ilk başta gözüküyor. Biraz sade bir M16 deseni ama ücretsiz bir şekilde alabileceğimizden dolayı gayet güzel. Yani hesabımıza bir tane daha desen eklenmiş olacak. Burada gelişim puanları var. Burada da görevler var. Oradan gelişim puanları, yani buradan gelişim puanlarını toplayarak 800 sanırım 800 olması lazım. 800 gelişim puanı toplayıp 300 UC verdiğimizde dostlar en sondaki 300 UC'yi hem geri veriyor hem de M16 desenini ücretsiz bir şekilde sahip olmuş oluyoruz. Bu etkinliğimizi de böyle göstermiş olalım. Hemen gelelim bir sonraki sezonun Royal Pass'ine. Arkadaşlar alt kısmında da görmüş olduğunuz gibi grup falan yazıyor. M4 Royal Pass'ine yine her sezon olduğu gibi grup kurarak 3 kişi takımınızı alarak daha ucuz bir miktarda bir sonraki sezonun Royal Pass'ine ulaşabiliyorsunuz. Yani yaklaşık olarak 240 UC mi 270 UC mi şu an tam olarak hatırlamıyorum, yani yanlış söylemeyeyim size. Yani 270 veya 240 olması lazım. UC'ye yeni sezonun Royal Pass'ini alabiliyorsunuz. Yani daha karlı bir şekilde alıyorsunuz. Sonra da 360 UC falan geri aldığınızda yaklaşık olarak 100 UC falan sizin cebinize kalıyor. Yani oyununuza 100 UC geliyor. Onlarla da çark falan çevirebilirsiniz işte. Yani sizin için daha iyi olur. Videomuz bu kadar. Çok uzatmak istemedim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup birer beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına da kendi görüşlerinizi, kalbinizden, gönlünüzden neler geçiyorsa yorumlar kısmına da yazmayı unutmayın. Orada da zaten yorumlara cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Orada da sohbet muhabbet biraz döndürelim dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.